Merhaba arkadaşlar. Önceki telefonumun ekranının kırılmasından dolayı yeni bir telefon almaya karar verdim. Bunda da tercihim M31s'ten yana oldu. Tabii kısa bir araştırma yaptım. Araştırma yaparken internet üzerinde telefon dış kasasının çok detaylı fotoğraflarını ya da videosunu bulamadım. O yüzden bu videoyu çekme gereği duydum. Kutu açılışımıza başlayalım dilerseniz. Sanırım kullanma kılavuzu. Type-C USB kablosu, kulaklık. Kulaklık kulak içi değil. Nasıl bir performans verdiğini daha sonra aktaracağım size. Ve şarj adaptörü 9 volt 1.70 1.67 amper, yani 15 watt. Telefon 25 wattlık şarjı da destekliyor. Yani ona göre bir şarj cihazı kullandığımız zaman. Fakat kutudan çıkan 15 wattlık bir şarj cihazı. Koruyucu bir jelatinimiz var. Onu çıkaracağım. Nasıl çıkaracağım? Kamera kısmında çok hafif bir çıkıntı var. Şu şekilde görüyorsunuz. Onun dışında gayet hoş görünüyor. Yan tarafta yine jelatinlerimiz var. Sol tarafta yine deliği var gördüğünüz gibi. Bu kısımdan kartları takacağız. Üst tarafta ikinci mikrofon var. Alt tarafta yine ikinci bir mikrofon ve hoparlörümüz var. Kulaklık girişi telefonun alt kısmında. Parmak izi okuyucusu yan güç tuşunun üzerinde yer alıyor. Şu şekilde ve ses kısıp açma tuşları burada.
Kamera yine ekranın içinde. Yine çok ince bir kısım var burada. Hoparlör, yani ahize sesini buradan alıyoruz. Şimdi telefonu açacağım. Diğer telefonumdan geldi ses. Evet, kurulum kısmına geldi. İki seçenek yeterli sanırım. Evet, birçok işlemi geçtim. Tabii ki Play Store hesabını gireceğim. Telefonla 10 günlük bir deneyimim oldu. Bunu paylaşacağım sizinle. Tabii merak edilen noktalardan birisi illaki bataryadır. Akü Battery Pro uygulamasını yükledim. Ve bunda 14 saat civarında bir ekran süresi veriyor telefon. Yani gerçekten de 14 saat civarında. Tabii bunda günde 1 saat civarında oyun oynama sayarsak yani bu şekilde. Şöyle bir özellik var hoşuma giden. Yani ekranın kapladığı alanı göstermek için bir video açtım.
Gayet şık ve zarif. Tabii şunu da bilmekte fayda var. Telefonun dış kısmı polikarbonat olduğu için yani çizilen bir madde değil. Kolay kolay da çizileceğini sanmıyorum. O yüzden kap almadım. Yani şu an kapsız kullanıyorum telefonu. Noktalardan bir tanesi de kameradır. Onunla da ilgili kısa bir deneyimim oldu. Mesela full çözünürlükte arka kamerayla şöyle bir fotoğraf çektim. Yani 64 megapiksel olarak. Gündüz çok başarılı bir kamerası var. Kameradan çok ciddi beklentisi olan arkadaşlar için tabii pek tavsiye etmeyebilirim bu telefonu. Çünkü gece çekimlerinde böyle bir arka plan gürültüsü benzeri bir durum oluyor. Ama herhangi bir bulanıklaşma ya da silik bir görüntü oluşmuyor. Yani aslında gece de başarılı bir kamera fakat kamera noktasında çok ciddi beklentisi olan arkadaşlar için daha böyle bir amiral gemisi tarzı bir telefon tavsiye ederim. Gayet güzel. Android 11 güncellemesi geldi. Şu an halen indirmedim tabii ki. Yani kısa deneyimlerim bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İyi günler dilerim.